Değerli izleyiciler, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, seksen bir il valisi, il emniyet müdürleri, il jandarma komutanları ve sahil güvenlik bölge komutanları ile dün gece koronavirüs değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıda illerde salgının seyri, salgının önlenmesine yönelik alınan son tedbirler, koronavirüs denetimleriyle güvenlik alanında gelişmeler ele alındı. Bakan Soylu, illerde denetim faaliyetlerinin yedi yirmi dört esasına göre hayatın her alanında artırılmasını, önümüzdeki süreçte özellikle pazar yeri, A V M, toplu ulaşım araçları gibi vatandaşların yoğun olduğu yerlerde denetimlerin yoğunlaştırılmasını, vatandaşların yoğun olarak bulunduğu cadde, sokak ve meydanlarda sigara içilmesini yasaklayan genelgeye tereddütsüz uyulmasının talimatını verdi. Ayrıca aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında uygulamaya konulan eylem planı ile koordinasyon planı çerçevesinde iki bin yirmi yılı başından itibaren İçişleri Bakanlığı'nca alınan yeni tedbirler ve bu tedbirlerin sonuçlarını değerlendirdi. Soylu, aile içi ve kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında hayata geçirilen KADES uygulaması ile ilgili illerde kadınlara bilgilendirici ve tanıtıcı faaliyetlerin artırılmasını, altı yüz yirmi bin civarında olan uygulamayı indiren kişi sayısının bu yıl sonuna kadar bir milyon hedefine ulaşmasını istedi. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. En yeni gelişmelerden en doğru şekilde haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.